Ela gözlüm, gül bakışlım, sevdalım. Gülüşlerin hiç aklımdan çıkmıyor. Terk edeli beni gönlü yaralım, buraların ateşleri yakmıyor. Ne söylesem dinlemiyor gönlüme. Sen mi yazdın bu yazıyı alnıma? Niye girmiş, ne demişim gülüme? Bu tarafa dönüp bile bakmıyor. Kaderimin en sevdiğim hilesi, yüreğimin hoşlandığı çilesi. Bizim köyün menekşesi lalesi, sen gelmezsen buram buram kokmuyor. Sevdamızı uykulara yatırdım, gönlümüzü seraplara batırdım. Baba olup ciğerime oturdun, dondu kanım, istesem de akmıyor. Kalbim ile yok aklımın arası, onun için eksilmiyor yarası. Viran oldu sen gidince burası, senden başka tabip mi var bakmıyor. Ümit Zeki ister ağla ister gül, bahçemizde ötmez artık bu bülbül. Aldandı mı yoksa sana Azrail? Almayınca, almayınca can bedenden çıkmıyor.